Bu hafta Milletin Kürsüsü'nde Isparta Uluborlu'dan kiraz üreticisi bir kardeşimizi ağırlayacağız. Kiraz üreticilerimizin yaşadıkları sorunlara dikkat çekmek, dertlerini bizzat kendilerinden dinlemek için Murat Çerçinli Bey bugün aramızda. Buyurun Murat Bey, söz de kürsü de sizindir.
Saygıdeğer Genel Başkanım, değerli katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle bana bu fırsatı veren Meral Hanım'a saygılarımı sunuyor, teşekkür ediyorum. Adım Murat Çerçinli. Isparta ilinin Uluborlu ilçesinde ikamet eden, yaklaşık 30 yıldır kiraz üretimiyle uğraşan bir üreticiyim. Üreticiler olarak yaşadığımız sorunları dile getirmek için buradayım. İzin verirseniz konuşmama kısa bir ara vermek istiyorum. Uluborlu'nun dünyaca ünlü tescilli kirazından getirdim. Kendi bahçemden topladığım kirazları Sayın Genel Başkan'a takdim etmek istiyorum. Ve görevli arkadaşlar da
Yok, önce ben alayım, çekilsin, sonra vereyim.
buyurun.
Bu da harika. Eskiden şöyle yapardık, hatırlıyor musun?
Yeşili, doğayı ve ağaçları gerçekten çok seviyorum. Büyük bir şevkle bu işe başladım. Varımı yoğumu bu işe yatırdım. Yaptığımız iş giderek zorlaşmaya ve katlanamayacağımız bir noktaya vardı. Üreticilerimiz sahipsiz ve kendi kaderine terk edilmiş durumdadır. Üreticilerimize sahip çıkacak, derdini dinleyecek, derdine derman olacak bir kurum, bir kuruluş maalesef yoktur. Üretimle ilgili ciddi sorunlar yaşıyoruz. Üretim yapmakta zorlanıyoruz. Toprağımızı, bahçemizi işleyemez hale geldik. Mazot ve gübre fiyatları %400 artmış, yem ve elektrik fiyatları ona keza. Gübre vermeden toprağını ekenlerin, tarlasını, bahçesini satanların, süt hayvanlarını kestirenlerin haberlerini her gün duyuyor ve görüyoruz. Tarımsal üretimden vazgeçenlerin sayısı her geçen gün artmakta. Üreticilerimiz birer birer birikimlerini kaybederek traktörlerini, tarlalarını ve hayvanlarını satarak iflasın eşiğine gelmişlerdir.
Pazarlama ile ilgili sorunlar yaşıyoruz. Avrupa'da kirazın kilogram fiyatı 200-300 lira iken bizler çok daha düşük bir fiyattan satmak zorunda kalıyoruz. Gerçi son zamanlarda 30-35 liraya kadar çıktı ihracatlık kirazın fiyatı. Fakat Sayın Genel Başkan'ın dediği gibi diğer kirazların fiyatı 5 lirayla 10 lira arasında satılmaktadır. Uluborlu coğrafi ürün işareti alarak tescillenmiş Uluborlu kirazı aroması ve raf ömrünün uzunluğu ile bütün dünyada, özellikle de Avrupa'da nam salmıştır. Kendi ürettiğimiz ürünleri kendimiz pazarlamalı, aracıları aradan çıkarmalıyız. Bunun da yolu üreticilerimizin kooperatif çatısı altında örgütlenmesi ve kooperatif aracılığıyla ürettiğimiz ürünleri pazarlanmasıdır. Bugün dünya ticaretinin %17'si kooperatifler aracılığıyla yapılmaktadır. Yüz ölçümü Konya'dan bile küçük olan Hollanda'nın tarım ürünleri ihracatı 130-150 milyar dolar civarındadır. Türkiye'nin ise tarım ürünleri ihracatı bildiğim kadarıyla 25-30 milyar dolar civarındadır. Ülkemizde tarımsal üretimin ne durumda olduğunu ve ne kadar geri kaldığımızı gösteren güzel ama acı bir örnektir. Saray hükümetinin uygulamış olduğu ithalata dayalı tarım politikası iflas etmiş, tarımsal faaliyet gösteren üreticileri de iflasın eşiğine maalesef getirmiştir. Bu hükümet kendi üreticisinin çiftçisini desteklemesi gerekirken şekerden ayçiçeğine, buğdaydan samanına kadar her tarımsal ürünü ithal etmeyi tercih etmiş ve etmektedir. Adeta tarımı bitirmek, üreticileri de batırmak için çaba sarf etmektedir. Bizler kan ağlarken tarım ürünlerini ithal ettiğimiz ülkelerin üreticileri, çiftçileri bayram etmektedir. Anayasal hakkımız olan milli gelirin %1'i üreticilere ve çiftçilere destek olarak verilmesi gerekirken bizlere verilen mazot ve gübre desteği komik rakamlarda kalmaktadır. Sayın Cumhurbaşkanı, bu kardeşinize yetkiyi verin, o zaman faizle, enflasyonla, dövizle nasıl uğraşılır görün. Dedi mi? Dedi. Milletçe yetkiyi verdik mi? Verdik. Geldiğimiz nokta Hanya'yı da Konya'yı da gördüğümüz noktadır.
Enflasyon %16-17'lerde iken bugün TÜİK'e göre %70, bağımsız kuruluşlara, ekonomistlere göre ise %160 civarındadır. Dolar ise 7,5-8'lerden 17-18'lere fırladı. Merkez Bankası bağımsız olması gerekirken talimatla faizleri %14'e kadar düşürdü. Enflasyon %160 olduğu bir yerde reel faizin bu kadar ekside olması mümkün değildir, görülmemiştir. Faiz sebep, enflasyon neticedir diyerek uygulanan yanlış ekonomi politikaları ülkemizi de bizleri de iflasın eşiğine getirmiştir. Seçimlerin yaklaştığı şu günlerde üreticilerimizin bu hükümete güzel bir ders vereceğine yürekten inanıyorum. Buradan tarımın değişik alanlarında faaliyet gösteren tüm üreticilerimize seslenmek isterim. Örgütlenmek çağdaşlığın, uygarlığın bir gereğidir. Gelişmiş ülkelerde üreticilerin %90'ı örgütlüdür. Örgütlü toplumlar hakkını, hukukunu daha güçlü arar ve savunur. Baskıcı ve otoriter rejimlerin en korktuğu şey örgütlü toplumlardır. Toplumun en sessiz, en savunmasız, en sahipsiz ve örgütsüz kesimi bizleriz. Onun için bir an önce kooperatif ya da üretici birlikleri çatısı altında örgütlenmeliyiz. Kendi göbeğimizi biraz da kendimiz kesmeliyiz. Ağlamanın, sızlamanın, şikayet etmenin gereği yok. Ayağa kalk. Başını eğme, yukarı kaldır. Korkma. Sesin de daha gür çıksın. Atatürk'ün milletin efendisi dediği bizler, uygulanan yanlış tarım politikaları yüzünden nefes alamaz hale geldik. Bu duruma sessiz kalmak ya da boyun eğmek zorunda değiliz. Ey üretici kardeşim, akılla, bilimle yönetilen çağdaş, uygar bir ülkenin saygıdeğer bir bireyi olmak istiyorsan örgütlenmelisin. Bizi orta çağın karanlığına götürmeye çalışan, demokrasiyi rafa kaldıran, adaleti ortadan kaldıran bu saray rejiminden kurtulmak istiyorsan örgütlenmelisin. Demokrasinin, insan hak ve özgürlüklerinin geliştiği, güçlendiği bu topraklarda kök salmasını istiyorsan örgütlenmelisin. Sofrandaki ekmeğin her geçen gün küçülmesini değil, büyümesini istiyorsan örgütlenmelisin. Milli gelirin daha adaletli ve adil bir şekilde dağıtılmasını, paylaşılmasını istiyorsan örgütlenmelisin. Etnik kimliğinden, inancından ve yaşam biçiminden dolayı dışlanmak, ötekileştirilmek istemiyorsan örgütlenmelisin.
Ve en sonu insan gibi, insana yakışır gibi yaşamak istiyorsan örgütlenmelisin be kardeşim, örgütlenmelisin. Açsak, yorgunsak ve alkan içindeysek eğer ve hala şarabımızı vermek için üzüm gibi eziliyorsak, kabahat senin demeye de dilim varmıyor ama kabahatin çoğu senin kardeşim. Bu duygu ve düşüncelerle bana bu fırsatı veren Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener Hanım'a ve Belediye Başkanımız Mehmet Aziz Tuna'ya teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.